Değerli arkadaşlar, herkes merak ediyor ki ben zengin olacak mıyım? Evet arkadaş, sen de zengin olup olmadığını burada şemada görebilirsin. Belki zenginliğin çok alametleri, çok doneleri var. Lakin biz bir tanesini buradan size göstermiş olacağız. Arkadaşlar, şu gördüğünüz çizgilerin birisi hayat çizgisi, üzerinden geçen akıl çizgisi, daha üstteki kalp çizgimiz, şu orta parmağın aşağı gelen de bizim kader çizgimiz. Şimdi şu akıl çizgisiyle kalp çizgisi arasında ve kader çizgisine temas etmeden şu gördüğünüz 3 tane çarpıyı görmüşseniz siz zenginsiniz demektir. Yani ben de zenginlik alameti var mı derseniz işte bu şekli şemali grafiği görüyorsanız, formu görüyorsanız siz zenginsiniz demektir.